Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın da biz siyaset yapmayacağını biliyoruz yine Bediüzzaman'ın sözlerinden. Ama fikrinin iktidarda olacağını öğreniyoruz.
İnşallah.
O da çok e, güzel. Yani Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gösterdiği yollar, önerdiği çözümler e, hep uygulanacak. Yani siyasetle ilgilenen kişiler onun görüşlerini, onun yöntemlerini e, birebir alacaklar, uygulayacaklar. Yani bu anlamda onun fikri aslında iktidarda olmuş olacak. Ama kendisi hiçbir zaman siyasette ilgilenmeyecek.
İnşallah.
E, yani manevi bir lider olarak her zaman o pozisyonda olacak. E, Müslümanların başı olacak. Tabii ki Müslümanların yani başlarında birinin olması kadar istenecek bir şey daha yok aslında.
İnşallah.
Ne kadar büyük konfor ve rahatlık. Yani biz kendi hayatımızdan düşünelim. Yani insan kendi annesi babası oluyor. Yani annesinin babasının varlığı kendisi için bir rahatlık, bir güvenlik sağlıyor insana. Çünkü onun onlar vesilesiyle bir emniyete, güvenliğe, rahata, huzura kavuşuyor. Şimdi Müslümanların da başında bir lider olduğunda, ki Allah'ın seçip beğendiği, gönderdiği kişi, yani dünya üzerinde görüp görebileceğimiz, e, yani şu an şu an dönem içerisinde en merhametli, en akıllı, e, en cesaretli kişiden bahsediyoruz. E, böyle bir kişinin Müslümanlara liderlik ediyor olması Müslümanların en çok isteyeceği şey olmalı. Yani Peygamberimiz bildirmiş bin dört yüz sene önceden böyle bir mübarek zatın geleceğini, tüm detaylarını vermiş ve demiş ki tüm Müslümanlar karda sürünerek dahi olsa gidip ona biat etsinler demiş. E bakıyoruz günümüzde yani İslam dinine mensup, Müslüman olduğunu söyleyen insanların birçoğunda bu arayışı, Hazreti Mehdi'ye doğru bu arayışı, ona sevgiyi henüz görmüyoruz biz. Halbuki Peygamberimizin emri. Kur'an'da bildirilen, bahsi geçen bir dönemde yaşıyoruz. Yani bu, bu dönemde mutlaka ve mutlaka Müslümanların bu arayış içinde olmaları lazım. Yani başka bir çözümü yok. Ee, eğer içinde bulunduğumuz bu ortamdan kurtulmak istiyorsak, ki bütün Müslümanlar, bütün insanlar bunu istiyorlar. Bu mutlaka alan seçtiği kişi vesilesiyle olacak. Yani teknik yönlendirmelerle olmayacak hiçbir zaman. Anlaşmalarla işte kimyasal silahları yasaklayalım. E, buyurun yasaklanmış işte. Kaç tane anlaşma yapılmış. Kimse takmıyor bazı ülkeler yani. İmzalamıyor. İmzalasa da yine uyguluyor. Olmuyor demek ki. Yani ancak ve ancak Hazreti Mehdi Aleyhisselam eliyle bu sağlanabilecek bir şey. O yüzden onun adını zikretmeden, Mehdiyet'ten bahsetmeden e, yapılan konuşmalar, getirilen çözüm önerileri bir yere varmayacaktır. Varmıyor da. Yani dün Suriye'yi konuşuyorduk. Sonra Mısır, sonra tekrar Suriye'yi konuşuyoruz. Sonra bir bakıyoruz, bir sabah kalkıyoruz. Başka bir ülkede yeni bir olay olmuş. Yine insanlar katledilmiş, öldürülmüş. Ee, işte göç başlıyor başka ülkelere.
O insanların yaşadıkları sefalete, acıya şahitlik ediyoruz. E demek ki bu böyle gidecek. Yani ta ki Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın gelişi, yani insanlar bunu istediğinde, dua ettiğinde Allah bunu çabuklaştıracak inşallah, hızlandıracak. Tek yapmamız gereken bizim bunu dua etmemiz, bunu gönülden istememiz, talep etmemiz. Allah bizden bunu istiyor inşallah.
İnşallah.